Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün mücver yapacağım. 2 kilo patates yıkadım, rendeledim, yıkadım, süzdüm, sıktım, leğene aldım. 2 kilo kabak. Yine aynı şekilde rendeledim, tuzladım, sıktım, suyunu aldım. Onu da ilave ediyorum kabımın içerisine. 4 adet yumurta, onu da ilave ediyorum. Yarım demet maydanoz, onu da ilave ediyorum. Yarım kilo havuç, onu da rendeledim. Onu sıkmadım. Onu da ilave ediyorum. 700 gram kaşar, onu da ilave ediyorum. Bu benim kendi tarifim. Bu mücver benim tarifim. 1 su bardağı sıvı yağ. Bir dolu yemek kaşığı karabiber, pul biber, kimyon, tuz. Onu da ilave ediyorum. Bunu elimle harmanlıyorum. Birbirine alsın. Bu mücver tepsi mücveri. Çok güzel oluyor. Yaparsanız, denerseniz memnun kalırsınız. 2 kaşık da un. Yemek kaşığıyla 2 kaşık un. Fazla değil. 2 yemek kaşığı. İyice hamur yoğurur gibi yoğrulanacak. Birbirine alıp saracak. Bu çok güzel oluyor. İyice karıştıracağım. Çünkü patates, havuç, kaşar, kabak, yumurtası, tuzu hepsi birbirini sarması için.
Bu tamam. Şimdi tepsiye alacağım. Fırınımın son 250 dakikaya, 250'ye aldım. Isınsın. Tepsimin içerisine boşaltacağım. Şöyle düzleyeceğim. Bu piştiği zaman zaten çekecek kendini. Biraz fazla mı geldi? Burası benim iş yerim. İş yerimde çalışan arkadaşlara yapıyorum. Bugün menümde tavuk çorbam var. Ispanaklı böreğim var. Tepsi mücverim var. Yanına da ayran yaparım. Tamamdır. Yanlarını sileyim. Fırınımın içine alayım. En alta koydum. Şimdi burayı temizleyeyim. Ispanaklı börek yapacağım. Şu baharatlıklarımı da alayım.
Ekmek istiyor musun? Abla kolay gelsin.
Bugün sağ ol, hoş geldin. Bugün ekmek kaç tane alsam? 4 tane al yeter.
Tamam.
Çorba var ya.
O döktürüyorsunuz yine hanımefendi.
Evet. Bugün sana güzel güzel menüler yapacağım.
Zaten her zaman güzel yapıyorum ben.
Bugün de değişik.
Ispanaklı börek.
Eline sağlık.
Şimdiden afiyet olsun. Tam da kurumuş biraz. O şeyi dolaba koy. Şu kaş. Peynir kabını. At dolaba.
Bu ne? Onu mu yaptın lan?
Yok, o kireçleme olmuş orası.
Hı.
Tam da açılmıyor ya. Şöyle dursun. Kurumuş. Aman Mustafa. Gebermeyecek senin renk. Oraya gözükmüyor.
Ha.
Tezgahım küçük olduğu için işte.
Tezgah sana büyük yapman lazım ya.
Evet, mutfağım küçük.
Olmuyor. Ama yine de
Yufkaların hepsini üst üste saracağım. Böyle daha kolay oluyor. Böreği yapması. Ispanağımı sereyim. Şöyle her tarafı.
hadi kolay gelsin.
Sağ ol kuzum, güle güle. Ispanağımın içinde önce 4 tane soğan doğradım. Tencereme aldım. İçine karabiber bir kaşık, tuz, pul biber ilave ettim. Hepsini harmanladım. Ispanağımı da sirkeli suda beklettikten sonra yıkadım. Yemeklikten ufak doğradım. Onları güzelce tereyağı, sıvı yağla kavurdum.
Ispanaklı börek yapıyorum. Şöyle her tarafına değecek kadar. Şöyle. Şöyle sarıyorum lula şeklinde. Tepsiye çok sık sarılmayacak. Lula şeklinde olduğu için aralarda pişmesi için seyrek sıkmadan döşenecek. Bu ıspanaklı böreği yaparsanız çok güzel oluyor. Pırasalı da yapıyorum. Ama pırasayı şey koyuyorum. Kıyma. Kıymayla kavuruyorum pırasayı. Şöylece. Bir tepsi 6 yufka alıyor. Bazen 7. Yufkalar ufak olursa 7 tane de alıyor fırın tepsisi. Burası benim iş yeri olduğu için yani evde ufak tepsiyle de bir yapılabilir. 5 demet ıspanak. Kilo hiç almadım. Demet aldım. Şöyle sarıyorum. Bu oldu 3 tane. Dördüncüyü yapıyorum. Her tarafına değmesi önemli çünkü ıslak olsun ki kurumasın, yumuşak olsun. Çok da yumuşak oluyor. Eğer piştikten sonra kavuşursa onun üzerine bir su bardağı yufka ıslar gibi suyla ıslıyorum. Yumuşacık oluyor. Üstünü örtmeye gerek yok o zaman. Beşinci yufkayı da, dördüncü yufkayı da serdim. Beşinciyi seriyorum. Hızlı bir şekilde. Kanalımı yeni açtım. İnşallah beğenirsiniz. Ben çünkü hep yemek, mutfak çekimleri yapacağım. Hep yemek üzerine. Başka çekimim olmaz. Hep yemek tarifleri. Biliyorsunuz ev hanımlar hep bunları bilir. Bilmediğiniz yerde de ben yardımcı olurum.
Beşinci yufkayı koydum. Serdim. Altıncıyı döşüyorum. Bu videoyu çektikten sonra kavuşmasa arkasına devam edebilirim. Çünkü tavuk çorbam da var yapılacak. Piştikten sonra hepsini ayrıca hemen de çekip yine yükleyebilirim. Şimdi pişmeden önceki çekim. Onu da serdim. Şöyle. Bunlar da ufak bir tepsi yapacağım. Şöyle dursun kenarda. Şimdi 3 tane yumurta üzeri için. 3 yumurta. 1 bardak, 2 bardak süt. Çünkü bir ufak tepsi daha borcama yapacağım. 2 su bardağı da süt. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Çırpıcı yardımıyla çırpacağım.
Yufkalarımı böyle serdim. Çok seyrek araları, sık yapmadım. Çünkü aralarda pişmesi gerekiyor. Şöyle üzerine harcımı gezdireceğim. Her tarafına değsin. Çok güzel oluyor. Hem yumuşak hem de çok lezzetli oluyor. Her tarafına değdi harcım. Şöyle yaptım, bunu kenara alayım. Mücverim çıktıktan sonra bunu fırına vereceğim. Kalan yufkamı da ufak borcamı yapacağım. Şöyle borcamı yıkadım, kurulayım. Şöyle dursun, şurada, şurada dursun. Kalan yufkalarımı borcamıma yapacağım. Şöyle serdim. Şöyle her tarafına gelerekten yine ikinci tepsimi yapıyorum. Yemek yaparken çok zevk alarak yaparım. Çok severim mutfak işini. Onun için de yıllardır çalışıyorum. Bu da benim iş yerim. Hep yemek üzerine çalıştım. Lokantalarda.
Firmalarda hepsinde çalıştım. Kreşlerde. Yemek yapmayı sevdiğim için şöyle ikinci yufkamı da yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Bu yufkam da kurumuş. Bakalım nasıl olacak. Biraz parçalanıyor ama yine de yapacağım. Şöyle. Dışarıda kalmış bu yufkam biraz kurumuş. Şöyle saracağım. Şöyle ıspanağıma koyayım. Çanağı da şöyle kenara. Şunu da şu kenarına. Bu tepsimi de böyle serdim. 4 yufkayla. Üzerine sosunu ilave edeceğim. Mücverim çıktıktan sonra bunlar pişecek. Bunu da kenara alayım.
Buraları temizleyeyim.